Dini ibretlik hikaye. Hz. Fatıma iştahsız olmuştu. Hz. Ali Hz. Fatıma'nın hane-i şeriflerine teşrif edip, "Ya Fatıma, dünya tatlılarından gönlün ne istiyor?" diye sordu. Hazreti Fatıma, "Ya Ali, nar istiyorum," buyurdu. Hazreti Ali Efendimizin yanında hiç para yoktu. Uzun uzun düşündü. Sonra kalkıp çarşıya gitti. Biraz borç para aldı ve onunla bir nar satın aldı. Eve giderken yol kenarına bırakılmış bir ihtiyar hasta gördü. Hazreti Ali Efendimiz o ihtiyara yaklaşıp, "Gönlün ne istiyor?" diye sual buyurdu. O da, "Ya Ali, 5 gündür buraya atılmış duruyorum. İnsanlar geçip giderler. Kimse bana iltifat etmez. Benim canım nar istiyor," dedi. Hazreti Ali Efendimiz düşündü. Eğer bu elimdeki narı bu ihtiyara verirsem, Fatıma narsız kalacak. Eğer buna vermezsem Cenabı Hakk'ın ayeti celilesine ve dilenciye gelince onu azarlama, Duha 93. 10 ve Resulullah Efendimizin, La teradüsil velevkene ale fersin, emirlerine muhalefet etmiş olurum, diye düşündü ve narı ihtiyara verdi. İhtiyar şifa buldu. Hazreti Fatıma validemiz Hazreti Ali Efendimiz Fatıma'dan haya ederek hane-i saadetine geldi. Hazreti Fatıma, Hazreti Ali Efendimiz'i görünce onu ayakta karşıladı. Narın hadisesini öğrenince, "Ya Ali, sen üzülme, Allahü Teala'nın izzet ve celaline yemin ederim ki sen o ihtiyara o narı verdiğinde gönlümde nara karşı olan iştah gitti," dedi. Hazreti Ali onun bu sözleri ile ferahladı. O anda bir kimse gelip Hazreti Fatıma'nın kapısını çaldı. Hazreti Ali Efendimiz, "Kimsin?" diye sual buyurduklarında, "Aç kapıyı, ben Selman-ı Farisi'yim," diye ses geldi. H.Z. Ali kalkıp kapıyı açtı ve Selman, içeri girdi. Elinde üzeri mendille örtülü bir tabak vardı. O tabağı H.Z. Ali'nin önüne koydu. H.Z. Ali Efendimiz, "Bunu kim gönderdi?" dedi. H.Z. Selman, "Bunu Allah Teala Hazretleri Resulullah'a gönderdi. Nebi aleyhisselam da zat-ı şerifinize gönderdi," buyurdu. H.Z. Ali Efendimiz tabağın örtüsünü açtı. Baktı ki, tabakta 9 tane nar var. İmam Ali buyurdular ki, "Ya Selman, bu getirdiğin bana olsa 10 olurdu. Çünkü Hak Teala, kim bir iyilik ile gelirse onun için 10 misli vardır. En'am 6, 160 buyuruyor.
Bu ise ona uymuyor, buyurdular. Selman, R.A. tebessüm ederek, sakladığı bir narı da çıkarıp tabağa koydu. Ve, ya Ali, Allah'a yemin ederim ki bu narlar 10 idi. Fakat ben seni tecrübe için bir tanesini saklamıştım, buyurdu. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.